İlginç bir dava konusu haberi var sırada. Aile içindeki koronavirüs tartışması yargıya taşındı. Babası virüs nedeniyle hayatını kaybedince ağabeyini suçladı. Sen bulaştırdın diyerek soluğu adliyede aldı. Şikayet dilekçesini işleme koyan savcılık ağabeyi ifadeye çağırdı.
Ağabeyiniz hakkında babanıza koronavirüs bulaştırdı diye dava açar mısınız?
Hayır tabii ki.
Dava açıyor. E dava açınca ne olacak? Kaybolacak mı virüs? Yok.
Benim abim öyle yapmaz.
Abiye dava açmamalıydı.
Babama koronavirüs bulaştırdın diyerek ağabeyini şikayet etti. Olay Ankara'da yaşandı.
elli bir yaşındaki Yılmaz Balıkçıoğlu, altmış altı yaşındaki ağabeyi Ömer Balıkçıoğlu'na adeta hayatının şokunu yaşattı. Her şey Ömer Balıkçıoğlu'nun Covid on dokuz semptomları göstermesine rağmen babasının evini ziyarete gitmesiyle başladı.
altmış altı yaşında, babası seksen sekiz yaşında. Dünyayı etkileyen bir Covid vakası var. Solunum ve diğer semptomlar da varsa kişi aslında burada kendisinin Covid olacağını, olduğunu bilmesi gerekir.
Ne olduysa bundan sonra oldu. Kız kardeşi ve babası Ahmet Balıkçıoğlu'yla iki gün aynı evde kalan Ömer Balıkçıoğlu'nun durumu ağırlaştı. Bir süre sonra aynı belirtileri babası ve kız kardeşi de gösterdi. Üçü de acillik oldu. Ömer Balıkçıoğlu ve kız kardeşi taburcu edildi. Ancak yoğun bakıma alınan seksen sekiz yaşındaki baba Ahmet Balıkçıoğlu kurtarılamadı.
Karakterinden gelen bir ihmalkarlık yani.
O da isteyerek yapmamıştır.
Yılmaz Balıkçıoğlu koronavirüsü bulaştırarak seksen sekiz yaşındaki babasının ölümüne neden olmakla suçladığı ağabeyi hakkında taksirle ölüme neden olmak suçundan soruşturma açılmasını talep etti.
Aram bozulur çünkü. Kavga yapar bizimle her gün.
Zaten olan oldu, bari şikayet etmeyeyim mi dersiniz?
Ee, öyle söyleyeceğim çünkü ben onu şikayet etsem, gitsem şikayet etsem, dava açsam bana ölene kadar kim bağlar o? Konuşmaz benimle.
Şikayet üzerine başlatılan soruşturma kapsamında savcılık şüphelinin ifadesinin alınmasını kararlaştırdı.
Kesinlikle taksirle adam öldürme suçundan yargılanması gerekir.
Haklı bir şikayet miydi?
Bence yani olmaması gerekiyor.
Şikayet etmemeli miydi?
Evet.
Ne kadarlık bir ceza alır eğer alırsa?
Kamu sağlığını tehlikeye düşürmek suçunun cezası iki aydan başlıyor. Hakimin takdirine göre daha da artıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.